Bir deniz mili 1852 metre midir? Bugünkü sorumuz bu. Şimdi bu soruyu ben bu şekilde sorunca tabii ki hepiniz hep bir ağızdan evet kesinlikle bir deniz mili 1852 metredir, böyle soru mu olur diye hep bir ağızdan serzenişte bulunduğunuzu duyar gibiyim. Bu soruyu videonun sonunda tekrar bir soracağım. Bakalım şimdiki cevabınızla videoyu seyrettikten sonraki cevabınız arasında bir fark oluşabilecek mi? Hadi öyleyse bir deniz milinin ne olduğu üzerine biraz konuşalım. Şimdi iki uzunluk birimini birbiriyle kıyaslıyoruz. Bir deniz mili 1852 metredir diyoruz. Yani deniz milini metre cinsinden ifade etmeye çalışıyoruz. Bu ifadeyi anlamlandırabilmek için öncelikle metrenin ne olduğunu bir konuşmamız lazım. Tarihsel süreç içinde insanların ortak ölçü birimleri kullanma ihtiyacı gündeme geldiğinde uzunluk ölçüsü birimi olarak da bir standartizasyona, yani dünya tarafından herkesin kabul edebileceği bir standarda ihtiyaç duyulmuş. Bunun sonucunda da Kuzey Kutbu'ndan, Kuzey Kutup noktasından ekvatora kadar olan bir boylam referans boylamı olarak alınmış. Ama bu referans boylamı dediğimiz kutuptan ekvatora kadar olan boylam Fransa'nın Paris başkenti Paris şehrinden geçen boylam referans olarak kabul edilmiş ve şimdi gözünüzün önünde canlandırmaya çalışın. Kutup noktası, dünyanın merkezi ve ekvator arasındaki 90 derecelik açı olduğunu gözünüzün önünde bir canlandırın. Bu 90 derecelik yaya karşılık gelen, açıya karşılık gelen yer küre üzerindeki iz düşümünü 10 milyon parçaya bölmüşler ve çıkan uzunluğa da 1 metre olarak adlandırmışlar. Şimdi bundan sonra bizim bu deniz milini metre cinsinden ifade etmemiz biraz daha anlam kazanmış olacak. Az önce de bahsettiğim gibi bu 10 milyona bölünmüş boylam parçasını, 90 derecelik boylam parçasını biz 90'a böldüğümüzde, yani 10 milyon bölü 90 dediğimizde 1 derecelik bu boylam üzerindeki yayın metre cinsinden mesafesini buluruz. Çıkan sonucu da her bir derece 60 dakika olduğuna göre 10 milyon bölü 90 dedik bir dereceyi bulmak için. Çıkan sonucu da bölü 60 dediğimizde, 60'a böldüğümüzde 1 dakikalık yayın, yani 1 millik deniz mili mesafenin metre cinsinden ifadesini buluruz. Ama bu şekilde de tam 1852 metreye ulaşamıyoruz. Neden ulaşamıyoruz? Çünkü dünya tam bir küre değil. Fiziki olarak hataları olan bir küre. Dolayısıyla çıkan sonuç, yani 10 milyon bölü 90 bölü 60 1851 metre 85 santim yapıyor. Küsuratı da var. Yani bu hesapta bile bir 14 küsur santimlik her mil başına bir sapma oluşuyor. Onu da tolere edebilmek için 90 derecelik açıdan bahsettik az önce. Onun tam orta değeri 45 dereceye almamız lazım. Ama dünyanın basıklığını da kuzey kutbundan ve güney kutbundan bir miktar basıklığını da göz önüne aldığımızda tam 90 derecenin ortası olan 45 dereceyi değil, 48 derecelik açının karşılığı gelen mesafeyi bir deniz mili olarak kabul ettiğimizde onun karşılığı tam 1852 metre olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi bu uzun ve detaylı tanımın ardından şöyle bir soru aklımıza gelebilir. Sadece bir deniz millik mesafe Paris şehrinden geçen boylam üzerinde mi 1852 metreye tekabül ediyor? Evet, diğer boylamların farklı boyutları olduğundan teorik olarak hepsi birbirine eşit olsa da pratikte birbirlerinden farklı mesafelere karşılık geldiğinden bir deniz milinin 1852 metre olduğu durum sadece dediğim gibi Kuzey Kutbu ile Ekvator arasında kalan 90 derecelik yayın Paris şehrinden geçen boylam yayının 48. derecesine karşılık gelen 1 dakikalık mesafe 1852 metreye karşılık geliyor. Onun haricinde tüm büyük daireler, şimdi yeni bir tanım daha ortaya koymuş olduk. Büyük daire pek çok İngilizce kaynakta Great Circle diye geçer. İleri navigasyon tekniklerinin anlatıldığı kitaplarda, kaynaklarda Great Circle, büyük daire olarak geçer. Teorikte tüm dünya üzerindeki büyük daireleri 360'a böldüğünüzde 1 derecelik yay elde edersiniz. O 1 derecelik yayı da 60'a böldüğünüzde 1 dakikalık yay elde edersiniz ki bunun karşılığı da denizcilikte bir deniz milidir. Ama bu 1 dakikalık yayın mesafesi teoride tüm büyük daireler üzerinde eşit olsa da pratikte dünyanın eciş bücüş bir küre olmasından kaynaklı üzerinde barındırdığı fiziksel hataların tam bir küre olmamasından kaynaklı bazı farklılıklar oluşuyor. Dolayısıyla bana birisi bir deniz mili işte 1852 metre hesabı nereden çıkmıştır diye sorduğunda bu kadar detaylı konuyu anlatacağıma ekvatoru örnek veriyorum. Ekvator bir büyük dairedir, Great Circle'dır. Dolayısıyla ekvatoru 360'a böl diyorum, 1 dereceyi bulursun. Onu 60'a böl, çıkan sonucu 60'a böl, 1 dakikayı bulursun. 1 dakikalık açının Great Circle, büyük daire üzerindeki 1 dakikalık açının yer küre üzerindeki iz düşümü olan mesafeye bir deniz mili diyoruz. Bunu bu şekilde almak lazım. Yani bir deniz mili 1852 metre olarak görmek tamam yanlış değil ama çok da doğru da değil. Biz denizcilikte ve yaptığımız navigasyonlarda sürekli açısal değerleri kullanırız. Bu açısal değerleri kullanmamız bizim çok daha hatasız ölçümler yapmamızı, hatasız navigasyonel planlama hazırlamamızı ve yer küre üzerinde konum belirlememizi sağlar. Biz sadece bu açısal değerleri kullanımını yer küre üzerinde konum belirlerken veya mesafeleri ölçerken kullanmıyoruz. Göksel navigasyonda da biz açısal değerleri kullanıyoruz. İki yıldız arasındaki veya iki gök cismi arasındaki mesafeyi metre cinsinden, kilometre cinsinden, mil cinsinden hesaplamıyoruz. Bizim için önemli olan navigasyonel anlamda kullandığımız değerler Genelde açısal değerleri kullanmayı tercih ediyor. Dolayısıyla bir deniz miline 1852 metreden demekten ziyade benim tercihim her zaman için bir deniz mili bir dakikalık açıya karşılık gelen büyük daire üzerindeki bir dakikalık açıya karşılık gelen yerküre üzerindeki iz düşümünün mesafesine bir deniz mili diyoruz. Bu ikinci tanım benim tercih ettiğim tanım. İleride ileri navigasyon tekniklerini konuştuğumuzda özellikle bu büyük daireyi, Great Circle'ı kullanarak okyanus seyirleri planlamaya başladığımızda her şey biraz daha yerli yerine oturacaktır diye tahmin ediyorum. Şimdi Great Circle konusunu biraz daha açalım isterseniz. Kafanızda ufak tefek soru işaretleri canlandığını biliyorum. Great Circle demek bir kürenin üzerinde iki nokta aldığınızda bu iki noktadan geçecek olası en büyük çemberi çizdiğinizde buna biz Great Circle diyoruz. Diğer bir deyişle bu çemberden küreyi ikiye böldüğünüzde birbirinin eşi olan iki eşit parçaya küreyi ayırmış olacaksınız. İki noktayı seçerken yalnız şey yapmayın. Kuzey kutbuyla güney kutbu gibi birbirinin tam simetri, birbirine en uzak noktada küre üzerinde birbirine en uzak noktada bulunan iki nokta seçmediğiniz takdirde diğer şekilde hangi iki noktayı seçerseniz seçin bir tane büyük dairenin, Great Circle'ın bu iki nokta üzerinden geçtiğini göreceksiniz. Biz okyanus seyirlerimizde hiç durmadan uzun mesafeler kat ettiğimiz seyirleri planlarken bu Great Circle'ları kullanacağız. Şimdi bu konuştuğumuz bilgilerin ışığında videonun başında sorduğum soruyu tekrar sorarsam, bir deniz mili dünyanın her yerinde 1852 metre midir? Videoyu seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.